Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kişisel ve benim için dönüm noktası olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Neden yayıncı ajansı videoları çekip bu işi bu kadar detaylı anlatıyorum? Ve neden bununla ilgili bir eğitim hazırladım? Henüz kimsenin bilmediği bir kanalız fakat bu sorular sorulacağı için şimdiden kendimi tanıtmak ve hikayemi, sebeplerimi anlatmak istiyorum. Aslında her şey benim kendi yolculuğumla başladı. Ancak bu noktaya gelmem hiç de kolay olmadı. Yıllarca farklı sektörlerde çalıştım. Birçok farklı iş denedim. Ama içimde hep bir boşluk vardı. Kendi potansiyelimi tam olarak kullanamadığımı hissediyordum. Zaman ve mekandan bağımsız, kendi işimin patronu olabileceğim bir sistem arayışı içindeydim. İşte tam da bu dönemde canlı yayın platformları ve yayıncı ajansları ile tanıştım. İlk başta sadece bir fırsat olarak gördüğüm bu alan, derinlemesine inceledikçe beni büyüledi. Gördüm ki doğru stratejilerle, doğru yönlendirmelerle ve en önemlisi doğru insanlarla bu sektörde gerçekten büyük bir potansiyel var. Kendi yayıncı ajansımı kurmaya karar verdiğimde tıpkı şimdi sizin gibi kafamda birçok soru işareti vardı. Nereden başlamalıyım? Hangi platformlarla çalışmalıyım? Yayıncıları nasıl bulacağım? Maliyetleri ne olacak? Bu soruların cevaplarını ararken maalesef Türkçe kaynakların çok kısıtlı olduğunu fark ettim. Çoğu bilgi ya eksikti ya da hiç yoktu. Bu süreçte sayısız deneme yanılma yaşadım. Uykusuz geceler geçirdim, araştırmalar yaptım, yurt dışındaki başarılı ajansların stratejilerini inceledim. Yanlış kararlar da verdim, başarısızlıklar da yaşadım. Ama her tökezleyişim bir sonraki adımımı daha sağlam atmamı sağladı. Ve sonunda kendi sistemimi oluşturdum, işleyen, sürdürülebilir ve en önemlisi kazançlı bir yayıncı ajansı modeli geliştirdim. Bu yolda yaşadığım sorunlar karşısında tek bir bakış açım vardı. Yaşanan her zorluk kazancımı arttıracaktı. Ve öyle de oldu. Bir süre sonra zorluklarla karşılaşmak ister hale gelmiştim. Peki tüm bu tecrübeden sonra neden sizinle paylaşıyorum? Çünkü biliyorum ki benim yaşadığım zorlukları yaşayan, aynı potansiyeli gören ama nereden başlayacağını bilemeyen birçok insan var. Özellikle kadınlar için evden çalışarak esnek saatlerle kendi işini kurma ve finansal bağımsızlığını kazanma hayali kuran çok sayıda kişiyle karşılaştım. Bu işin ek gelire ihtiyacı olanlar, özellikle de kadınlar için altın bir fırsat olduğuna tüm kalbimle inanıyorum. Şimdi potansiyel sorularınıza ve cevaplarına geçelim. Kendime karşı acımasız olacağım. 1. Kardeşim, sen yeni ajansların sektöre girmesini sağlayarak rekabeti artırıyorsun. Kendi kazançlarının düşeceğinden korkmuyor musun? Daha da kısası sen manyak mısın? Mental sağlığım konusunda şüphem yok fakat biraz delilik olduğunu söyleyebilirim. Çok az kişinin izleyeceğini bilerek videolar, eğitim hazırlamak pek akıllıca değil. Ama bunları anlatmayı seviyorum. Neden? Bilgi paylaşıldıkça güzeldir.
Bildiklerimi mezara götürmenin kime ne yararı var ki? Rekabet ortamı güçlendirir. Bir yerde rekabet varsa pasta da büyüyor demektir. O yüzden rekabetten korkmak yerine kendimi o rekabetten sıyırmaya odaklanırım her zaman. Ayrıca bolluk bilincindeyseniz paylaşmanın size daha çok kazandıracağına inanırsınız. Bildiklerimi ve öğrendiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. 2. Ücretli eğitimde neyin nesi? Dolandırıcı mısın sen? Buna uç bir örnekle cevap vereceğim. Yurt dışına biraz aşina olanlar görmüştür. Nasıl öpüşülür diye İngilizce eğitim var. Hatta daha da ilerisi var. Anladınız siz. Kısacası çiçek bakmaktan milyon dolarlık iş nasıl kurulura kadar eğitimler mevcut. Türkiye'de ise bu sektör daha çok yeni. Doğrusu biz eğitime para harcamayı seven bir toplum da değiliz. Ama bu değişiyor. Online eğitim sektörü inanılmaz bir hızla büyüyor. Geçmiş yıllara nazaran yeni yeni eğitimlerin de çıktığını görüyoruz. Amazon eğitimi, Shopify eğitimleri gibi. Bu eğitimlerdeki eksik yönleri görüp onları gidermeye çalıştım. Paranızın karşılığını vereceğime %100 eminim. O yüzden herhangi bir zorlama olmadan bu sektöre girmeye talip olanlara hitap etmeye çalışıyorum. Para kazanmanın bin bir yolu var. Bu da onlardan biri. En iyisi mi? Karar sizin. Zorlama yok. İkna taktikleri yok. Eğitimden bağımsız kazançlarım mevcut. Eğitimden gelecek kazancın bir kısmını da çeşitli etkinliklerle eğitime katılanlara dağıtmayı planlıyorum. Malum videoyu hazırladığım dönemde ülkece yangın felaketleri yaşıyoruz. Bu yüzden bir kısmı da Tema Vakfı'na bağışlanacak. Üçü, acil para lazım, zengin olmam lazım, eğitim ya da ajanslık bunu sağlar mı? Bir gecede zengin olmaya inanmıyorum. Böyle bir yöntemi de hiçbir zaman sunmayacağım. O yüzden istikrarlı, azimli kişilere ulaşmak istiyorum. Belli bir çaba karşılığında fazlasıyla alacağınız bir iş modeli bu. Kısacası acilse gidip bir işe girmek en iyisi. Diğer yöntemler sizi ancak daha da çıkmaza sokar. 4. Daha önce hiç ajanslık yapmamış biri başarılı olabilir mi? Daha önce yapmamış olmamanız çok da iyi. En azından yanlış bilgilere sahip değilsiniz. Sadece videolarımı ve eğitimi takip edip uygulayın. Gerisi kar topu gibi büyüyecek. Her zaman kazan kazan mantığını sevmişimdir. Unutmayın, kazandırdıkça kazanacaksınız. Bu denklemde kaybeden yok. Ajansta kazanır, yayıncı da. Benim amacım sizin benim gibi o zorlu ve belirsiz yollardan geçmenizi engellemek. Edindiğim tüm bilgiyi, deneyimi ve stratejileri sistemli bir şekilde sizlere aktarmak. Yayıncı ajansı kurmanın sırlarını, düşük maliyetle nasıl yüksek kazanç elde edileceğini, hangi adımları atmanız gerektiğini A'dan Z'ye anlatan bir eğitim hazırladım. Bu eğitim, benim yıllar süren tecrübelerimin ve araştıranlarımın bir özeti. Bu videoları çekmemin, bu eğitimi hazırlamamın tek sebebi size rehberlik etmek. Bu işin sandığınızdan çok daha ulaşılabilir ve karlı olduğunu göstermek.
Aynı zorlukları yaşamanıza gerek yok. Aynı hataları yapmanıza da gerek yok. Her hatayı yapacak, her yolu deneyecek kadar uzun yaşamıyoruz. Eğer benim gibi kendi işinizin patronu olmak, zaman ve mekan bağımsız çalışmak ve kendi potansiyelinizi sonuna kadar kullanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Siz de bu serüvene katılmak, kendi yayıncı ajansınızı kurmak ve finansal özgürlüğünüze adım atmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca eğitimim hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamadaki linkleri inceleyebilirsiniz. Unutmayın, başarıya giden yolculukta yalnız değilsiniz. Ben kendi hikayemle bu yola çıktım ve şimdi bu bilgileri sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.